Ahmet Hakan, Erdoğan'ın başkanlığı düşünce C H P centilmenlik yaptı mı? Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'un belediye başkanıydı. Sadece şiir okuduğu için hakkında hapis cezası verildi. Yolsuzluk falan değildi gerekçe. Ve Danıştay anında karar verdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık görevi düşürülmüştür. Peki Erdoğan'ın görevinin düşürülmesinin ardından belediye meclisinde nasıl bir seçim yapıldı? O dönem İstanbul Belediye Meclisi'nde partilerin üye sayısı şöyleydi. Fazilet Partisi doksan yedi, ANAP elli dört, C H P yirmi bir, D S P on beş, D Y P üç, D T P bir, Bağımsız beş. Tıpkı bugün Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de seçim yapıldı. O dönem C H P şöyle demedi. Erdoğan, Refah Partisi'nden halkın iradesiyle seçilmiştir. Yargı kararıyla başkanlığını kaybetti. Madem öyle biz de halkın iradesine saygılı olalım. Halkın iradesini gasp etmeyelim. Karşısında aday çıkarmayalım. Centilmenlik yapalım. Fazilet Partisi'nin adaylarını destekleyelim. C H P böyle demedi ve adayını çıkardı. Seçimi kazansaydı C H P'li isim belediyeyi yönetecekti yani. Millet iradesi, yetki gaspı, centilmenlik falan o zaman C H P'nin umurunda bile değildi. Belediye meclisinde seçim yapıldı. Sonuç şöyle çıktı. Fazilet adayı yüz on bir oy aldı. ANAP adayı elli sekiz oy aldı. C H P adayı yirmi üç oy aldı. Bir oy boş çıktı. üç oy geçersiz sayıldı. Bu sonuçlarla Fazilet adayı Ali Müfit Gürtuna seçilmiş oldu. Bazıları Fazilet Partisi belediye meclisinde çoğunluk değildi. Partiler centilmenlik yaptı. Erdoğan'dan sonra Fazilet adayına oy verdiler. Fazilet adayı Gürtuna'nın seçilmesini sağladılar diye paylaşımlar yaptılar dün. Bu bilgi doğru bilgi değildir. Centilmenlik falan olmadı o dönem belediye meclisinde. Çatır çatır seçim yapıldı. Fazilet'in adayı da çatır çatır kazandı. Fazilet Partisi de belediye meclisinde azınlık falan değildi. İşin özetinin özetinin özeti. Doğru olmayan bilgiden doğru sonuç çıkmaz. C H P'li belediyenin AK Parti'ye geçmesine dair altı şey. bir. C H P'li Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı yolsuzluk iddiasıyla tutuklandığı için görevden uzaklaştırılmıştı. Bu karar Gazi Osman Paşa'ya özgü bir karar değildi. Bu tür durumlarda belediye başkanlarının görevden uzaklaştırılması yasal gereklilik. iki. Peki görevden uzaklaştırılan başkanın yerine gelecek olan vekil başkan nasıl belirleniyor? Belediye meclisinde yapılan seçimle. Bu seçimi kazanan başkanlık makamına oturuyor. AK Parti meclis üyesi Eray Karadeniz'in vekil başkan olarak seçilmesinde kurallara, yasalara aykırı bir durum yok yani. üç. Beşiktaş'ta C H P'li başkanın yerine C H P'li başkan seçildi. Başka yerlerde de böyle oldu. Çünkü oralarda belediye meclisinde çoğunluk C H P'deydi. Gazi Osman Paşa'da ise değildi. dört. C H P'liyi görevden aldılar. Onun yerine AK Partili getirdiler. Bu bir irade gaspıdır anlatısı da algısı da yanlıştır yani. Kurallar işledi. Yasal olarak yapılması gereken yapıldı ve sonuç böyle oldu. beş. Ancak bu tür durumlarda tabii ki bir centilmenlik yaklaşımı söz konusu olabilir. Madem halkın iradesiyle bir C H P'li belediye başkanı olarak seçilmiş, biz de hakkımızdan feragat ediyoruz denilerek bir C H P'li meclis üyesinin başkan olarak seçilmesi sağlanabilir. altı. Ancak sertlik de gerginlik de zirvelerin zorlandığı şu son süreçten bu tür centilmenliğin çıkmasını da beklememek gerekir.
AK Partili bir belediye başkanının başına bir iş gelse C H P'nin aklına da centilmenlik gelmezdi. Senin ayrımcılığın bitmediği için onların mağduriyeti de bitmiyor. Ne zaman başörtülü bir kadına yönelik bir ayrımcılık yapılsa ve ne zaman bu ayrımcılığa itiraz eden paylaşımlar yapılsa altına hemen şu yorum yazılıyor. Bitmedi bunların mağduriyeti, bitmedi. Bitmez tabii. Senin ayrımcılığın bitti mi ki bitsin? Senin içinde yanan, ah biz bir başa geçsek de göstersek şunlara arzun bitti mi ki bitsin? Senin mecburen katlanma halin bitti mi ki bitsin? Senin başörtülü gördüğünde yüzünü buruşturman bitti mi ki bitsin? Sen de bu kafa olduğu müddetçe bu mağduriyet hem ezeli hem de ebedi olacaktır dostum. Üzgünüm, plajda başörtülünün ne işi var sorusuna verilecek cevaplar. Ne zaman alkollü bir yere başörtülü gitse, ne zaman alengirli bir mekanda başörtülü olsa, ne zaman beach denilen bir yerin kapısında başörtülü gözükse hemen başlıyorlar sağlı sollu yorumlar yapmaya. Ne işi var orada? Günah değil mi? Böyle diyenlere verilecek standart cevap formlarını iletiyorum. İsteyen istediğini kullansın. Başörtülünün keyfinin kahyası mısın birader? Tek bir işi var, canının istediğini yerine getirmek. Sen kimsin ki bunu sorgulama hakkını kendinde görüyorsun? Sen tutarlılık zabiti misin? Başörtülü tutarsız olamaz mı? Kişisel tercihlere saygı duyacaksın aslanım. Uygar olmayı denersen bu tür sorular sormaya gerek duymazsın. Kaset farelerinin durumu. Eskiden gizlice kaydettikleri görüntü ve ses kayıtlarıyla bir şeyler çevirmeye kalkışan kaset fareleri olaya her zaman beş sıfır önde başlardı. Şimdi gizlice kaydettikleri görüntü ve ses kayıtlarıyla bir şeyler çevirmeye kalkışan kaset fareleri artık olaya beş sıfır geriden başlıyorlar. Çünkü kaset fareliği lanetli bir iş haline geldi. Kaset fareliğinin arkasında mutlaka bir FETÖ parmağı aranır oldu. Kaset fareliğinin namertlik olduğuna yönelik bir konsensüs oluştu toplumda.